Başka? Diğer arkadaşlarının adı ne? Buraya bak ama bu tarafa bak.
O da Zeynep.
Bu tarafa bak tatlım. Öbürünün adı ne? Amcanın adı ne?
Amca.
Adı ne? Adı yok mu?
Yok.
Aa, olur mu? Herkesin bir adı olur.
Yok.
Halanın adı ne?
Yenge.
Halanın adı. Okuldaki öğretmenin adı ne?
Zeynep. Gonak.
Efendim?
Gonak.
Gülnaz öğretmen ne yapıyor şu anda?
O aşağıda gitti. Babası annesi yanına gitti.
Babasının annesinin yanına gitti, ziyarete gitti. He. Siz kreşte neler yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz her şey.
Ne oyun oynuyorsunuz? Bu tarafa baktım. Sohbet ediyoruz ya. Ne oyun oynuyorsunuz? Heh.
Etkinlik yapıyoruz.
Etkinlik yapıyorsunuz.
Evet.
Ama bu tarafa bakman lazım. Ne tür etkinlikler yapıyorsunuz tatlım? Bana bak, bak telefona bak, bana bak. Ne tür?
Babam yanına geçiyor.
Tamam, o tarafa geç. Tamam. <laughs> O tarafa fark etmez. Ne tür etkinlikler yapıyorsunuz siz orada?
<laughs> Ya. Hadi geldi.
Ne tür etkinlikler yapıyorsunuz? Sen
Söyleyemem ben. O söyleyemem.
ama saat saat yapmıştın ya.
Onu evde bıraktım söylemeyi.
Ha, evde bıraktın. Arkadaşlarının adı ne?
Söyleyemem onun adını.
Arkadaşların, komşudaki, mahalledeki arkadaşlarının adı ne?
Söylemeyeceğim.
Ama niye? Aa. Aa. Söylemeyeceğim olur mu?
İsimler neydi arkadaşın?
Yoksa küserim.
Söyle hadi.
Söylemeyeceğim.
Kreşteki arkadaşların adı ne?
Birini söyle hadi. Senin araban var mı? Motorlu bir araban vardı. Ne oldu?
Hı?
Araban ne oldu senin?
Onu aşağı bıraktık.
Aşağıda bıraktınız. Aşağıda bıraktınız değil mi? Okula ne zaman gideceksin sen şimdi?
Yapıştırıcı bir şey yaptık. Yapıştırıcı.
Yarın da tatildir.
Yapıştırıcı mı aldınız?
Evet.
Pazartesi de.
He. Pazartesi tatil mi size?
Evet, tatil.
Pazartesi de mi tatil yaptılar?
Evet.
He. Kaç gün tatilin oluyor? Kaç gün okula gidiyorsun günde?
Yarın.
Yarın gidiyorsunuz. Okulda neler yapıyorsunuz?
Sonra bakarsın. Okulda neler yapıyorsunuz tatlım? Bu tarafa bak amanı.
Oyunda.
En çok sevdiğin oyun ne?
Araba oyunu.
Araba oyunu yapıyor musunuz siz orada?
Evet, yapıyoruz tabii ki. Abi.
Ama sohbet ediyoruz şimdi. Araba oyunu nasıl, araba oyununu nasıl yapıyorsunuz? Çarpışan araba mı o? Öyle mi?
Bir de taksi arabaya bineceğiz.
Ne zaman bineceksiniz?
Şayet.
Sen pikniği seviyor musun, pikniğe gitmeyi?
Evet, gölete gidiyoruz.
Ha, gölete, hangi gölete?
Eşya gölete.
Esenyurt Göleti'ne gidiyorsunuz. Ama ben de gitmiyorum. Ben de gitmek istiyorum o gölete. Gelebilir miyim sizinle?
Gelebilsek.
Başka nereye gidiyorsunuz?
Nar teyzeye.
Ne? Anlama.
Nar teyzeye.
Ha, Nazife teyzeye gidiyorsunuz.
Bir de Hatice, bir de Hatice'ye gidiyoruz. Hatice.
Hatice? Hatice kim? Halaya. Hatice halaya gidiyorsunuz. Hatice hala nerede?
O eşya görüşünde.
Orada. Hatice halası mı var?
Var var. O var. Dım dım dım.
Esenyurt Göleti'nde mi Hatice hala?
Evet.
Ama Reşadiye'de biliyordum ben.
Eşya görüşünde. Ha, polis arayacağım.
Ama çekim bitireyim de ondan sonra bakarsın.
Polis arayacağım.
He?
Polis arayacağım.
Ne yapacağız?
Daha çabuk.
Daha çabuk. He.
Polis geliyor.
<laughs> Evet.
Çok kaçacağım.
Hı hı. Ondan sonra?
Polis geliyor bak.
Ondan sonra ne oldu tatlım? Gölete gidiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz gölette? He?
Ama şöyle bileceğim doğduğunu.
Aa, ama kapatacağım bak. Ama söyle lütfen. Hadi tatlım. Gölette ne yapıyorsunuz?
Oyunu oynuyoruz.
Ne oyunu var oynuyorsunuz orada? Balık mı tutuyorsunuz?
Ne yapma baba, ne yapıyorsun? Isık yeri yakıyorsun. Baba baba bir yanıma koy.
Tatlım bir bakar mısın? Bu ne? Bak bundan ne yapılıyor biliyor musun? Bundan ne yapılıyor? Allah, Allah, Allah diye deniliyor. Dinin ne?
Ayak.
Dinin ne?
Ayak.
Kitabın ne?
Uykuya.
Ama bak öyle şekilde bak. Düzgündür tatlım. Ama peygamberin kim?
Peygamberin kim tatlım? He? Bak bu tarafa bakar mısın lütfen tatlım?
Söylemeyeceğim.
Aa, ayıp oluyor. Niye söylemiyorsun tatlım? Amca bir şey sorduğu zaman söylenmez mi?
Çabuk.
Allah kaç?
Söyle bir.
Söyle.
Dinin ne? Ama bak buraya tatlım.
İşte.
Dinin ne?
Ayak.
Aa, İslam. Kitabın ne?
Kuyor.
Kimin kulusun?
Ayak kuşu.
Ama öyle deme. Aa, ama günah oluyor tatlım. Kimin kulusun?
Ayak kuşu.
Ama Allah'ın kuluyum diyeceksin. Sen yemek yedin mi? En sevdiğin yemek ne senin?
Yedi. Doba.
Dolmayı çok mu seviyorsun? Zaten ben de seni çok seviyorum. Neden biliyor musun?
Abi bu ne bu çarpmış?
Ney varmış arkasında?
Bu.
Ney var tatlım arkasında?
Bu da. Arkasında.
Ney var tatlım?
Kart.
Kağıt var, evet. Kağıt değil o. Orada kamera falan var.
O ne yapıyor?
O ne yapıyor?
Baba yapma ya, bozacaksın onu.
Hadi bir tane şarkı söyle. İlahi söyle.
İşte bazı şarkı.
He?
Gözlerinde, gözlerinde. Söyledim. İşte bazı şarkı.
Bir tane de ben söyleyebilir miyim? Gönül hayran olur bu aşk elinden.
Baba ya.
Gönül hayran olur bu aşk elinden.
Ya.
Ciğeri püryan olur bu aşk elinden.
Sen de.
Ciğeri püryan olur bu aşk elinden.
<laughs>
Ortasına basalım da açılsın. Bak çalışmıyor şunda. Ne yaptı? Tamamen gitti.
Bu ne ya? Bu da olsa.
Dur, sonra ben sana çizgi film açarım. Neyse.
Bir dakika yanında.
Bak ben sana buradan bir şey açayım. Ver onu. Ben açabilirim.
Ya ben açayım.
Yok ki sen açamazsın.
Açayım.
Aç, aç bir tane.
İşte bu çok güzel. Açayım.
Bu tarafa bakabilir misin tatlım? Ama çekim yapıyoruz bir tanem. Biraz sonra dur. Ne istiyorsun?
Ben açayım.
Dur açacağım ben, dur. Bir.
Ben açacağım.
O şekilde açılmıyor ama. Verir misin bir?
Ya.
Aç hadi. Kapattın tamamen. Sen bu normal kumanda gibi değil tatlım. Bunu açamazsın sen. Bu karışık biraz.
Onun düğmesi ya.
Bak düğmesi var.
Ben açayım. Bu düğme.
Düğme değil, düğme değil. O şekilde açılmıyor. Bak, bak ben açıyorum bak.
O ne ya? O ne YouTube ya?
Ne bu? Neyse bu kadar yeter.